Yüce Allah Bakara suresinde bakınız ne buyuruyordu. Kullarım sana beni sorduklarında bilsinler ki şüphesiz ben yakınım. Bana dua ettiğinde dua edenin, bana kim dua ederse dua edene karşılık veririm. Öyle buyuruyordu Yüce Allah. Bana seni soruyorlar mı? Söyle onlara ben yakınım. Ve nahnu ekrabu ileyhi min hablil verid. Kur'an öyle söylüyor. Ben şah damarınızdan daha yakın. Dua edeceğiniz zaman şah damarınıza, kendi kendi o Allahu Teala'nın size işaret etmiş olduğu hale bürününüz. Eski salih müminler öylelermiş. Dua edecekleri zaman şah damarlarına doğru böyle odaklanırlarmış. Eski salih müminler, çok muttaki olanlar, çok zahit olanlar. Dua ederken Allah'ı uzakta arama. Sen uzakta bir Rabbine sen secde etmiyorsun. Seni ihata eden, seni kuşatan, senin kalbine doğru güzellikleri, feyzi veren Rabbine sen dua ediyorsun. O kadar sen büyük bir Rabbe teslim olmuşsun. Eski büyüklerin ifade ettiği gibi o Allah ki karanlık gecede, karanlık bir ormandaki siyah taşın üzerindeki siyah karanlık bir karıncanın dahi aldığı verdiği nefesten haberdardır. Şu sözün büyüklüğüne bakar mısınız? O Allah ki karanlık gecede, karanlık ormandaki siyah taşın üzerindeki siyah karıncanın dahi aldığı nefesten haberdardır. Siz böyle bir Allah'a teslim olmuşsunuz. Elhamdülillah.